Fakir hayatı başlıyor.
Evet canlar, tüm parasını kaybetmiş fakir bir insanın hayatına bakacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar oyun başlıyor. Bak her şey gazete kağıtlarıyla yatmış. Oo, çok zor bir hayat. Gideyim restorantan yemek yiyeyim ama ne diyor restoranttaki? Hayır. Temizlenmen lazım diyor.
Ama olsundu. Ne olurdu ki sanki bize bir yemek ekmek verseydin.
Şu an ne oluyor? Bastığım zaman gelen X P artıyor da please para please para diyor ama bir para verdiler. Bunu da ayakkabıya vereyim, hop ayakkabı. on tane para toplarsak ayakkabı satın alacağız. altı para toplayınca temizleneceğiz. Lütfen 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 bize yardım edin diyoruz.
Help.
Paralar artıyor. Bu niye bu kadar fazla?
Yardım edin.
Bunları birleştirebileceğiz mi? Biri daha gelsin. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Paraları mı birleştiriyoruz?
Bak kaşlara maçlara bak. Bilmiyorum. Birleştirince ne olacak?
E, birleştir diyor.
üç para.
Üç para.
O zaman bir de hep birleştiririm ben.
He.
Ne olur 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 yardım edin bize diyoruz.
Please.
Bak kaşlara bak, kaşlar çok iyi yapmışlar.
Hadi.
Bak ne olur bize yardım etmeniz lazım. Lütfen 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 diyoruz. Oradan bir para daha aldık. Hop bunlar birleştir.
Birleştir.
Üçleri de birleştir.
Oradan birleştir. Sekiz oldu.
sekiz para. Direkt temizle gitsin dostum.
Bu tam temizlik olmadı sanki.
Artık temiziz. Artık yani. Yani yapacak bir şey yok. Ayakkabı ne olur ne olur ne olur. Tamam bir para daha geldi. Bunlar da birleştir. Güzel. Yardım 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 yardım. Kaşlara bak. Yardım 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 yardım. Biraz daha yardım, biraz daha para birleştireceğim. Lütfen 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 lütfen. Tamam birleştirelim. Güzel.
Sen de at abla.
Güzel, şu an sekiz paramız oldu. Ayakkabı alamıyoruz. Bir tane daha lazımmış.
Tam bir daha at.
Gönderdim. Hop yeni ayakkabılar. Ayakkabım yeni ama lütfen bize yardım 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 yardım. Üstüme kıyafet lazım, yardım yardım. <laughs> Böyle böyle para topluyor canlar.
<laughs>
Ne olur yardım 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 yardım. Bize para lazım, ne olur ne olur. Güzel.
Yani işte bir ekmek parası.
Şu an şu an tıraş olmak için filan canlar para biriktiriyoruz. Saçları kesmek için on altı para lazım. Bence katlayarak gidelim, biriktirelim. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Evet evet. Çünkü bizim ekmek alıp karnımızı doyurabilmemiz için o nasıl bakış öyle?
<laughs> Temizlenip saçları filan. Kim baktı? Adam mı?
Hayır, adamın bizim, bizim adamın bakışına bak.
Bizim adam baksa artık parayı gördükçe göremiyorum.
Gözleri böyle oldu artık, gözleri böyle oldu.
<laughs> Bazıları üç para atıyor. Zenginsiniz ha. Güzel.
Canlar buradan şu mesajı da verelim. Dilenmek güzel bir şey değil.
Tabii. Yani onu yapan insanlar büyük ihtimalle başka çareleri olmadığı için onu yapıyorlar diye düşünüyoruz.
Evet, o yüzden
sekizleri birleştirelim. yirmi.
oo.
Güzel, ver buraya.
Fazlası ne oldu? Ha, geri geldi.
Fazlası geri geldi. Şu an saçlar da kestik.
Sakalım.
Sakallara falan da ihtiyaç var. Birleştir dostum.
Sakalımız yirmi dört.
Birleştir, birleştir. Birleştirebildiğim kadar birleştirelim. Hop, sekiz para istiyormuş. O yirmi dört. Lütfen biraz para daha. Sakalımı da kestirmem lazım. Lütfen, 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 lütfen.
Yoksa bizi almıyorlar restoranta.
Sırf bunların hepsi restoranda şey yemek için.
Yemek yemek için.
Ha, bak diyor şey diyor. <laughs> Koltuk değneği ve ayağını sakatlarsan daha fazla para verir insanlar falan diyor. Öyle bir şey yok canlar.
Hayır, bu çok hoş bir şey değil. <laughs>
Lütfen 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 yakışıklı abim, lütfen güzel ablam bize para. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Oyun değişikmiş ama.
Güzel. Bence de oyun saçma canlar zaten de. Güzel gidiyor. Şunları da birleştirelim.
Tamam, birleştir.
sekizleri de birleştiriyor. yirmi para geliyor direkt dostum.
Tamam, şu üçleri birleştir.
Hop. Bunları da birleştir. Bunları da birleştir.
Tam oradan sekiz oldu, yirmi dört. Biz sakalımızı da tıraş et.
Oldu. Güzel güzel güzel. Şöyle o elli para.
Geliyor. Çok iyi.
Bunu buraya verelim. yirmi parasını geri ver.
Ay saçlara bak.
<laughs> Ne olur ne olur saçıma sakalıma bakmayın. O paraya ihtiyacım var. Ne olur ne olur ne olur yapıyor.
Ya bir gireydik de karnımızı doyuraydık ya.
Ama lütfen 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 yemek yemek için çok paraya ihtiyacım var benim. Lütfen lütfen.
Ya kağıt para atın diyor.
sekiz para attılar. Kağıt para atın.
<laughs> Kağıt para atın, demir para atmayın.
Ya bir, bir lira bir lira dilenciye para mı veriyorsun sen, al o bir liran. Dur geç öyle öyle biriktiriyorduk, pardon.
Ö- öyle deme. Şimdi buralara bir lirayla gel.
Pardon. <laughs>
<laughs> Ama bakışa bak, gözler böyle böyle gelene böyle bakıyor.
Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Bunlar birleştir dostum, birleştir birleştir, güzel, hop sekizleri birleştir.
<laughs> Ya şu saçları, sakallar bir gideydi.
yirmi para, yirmileri birleştir. Gitti gitti dostum, merak etme bak hop.
Gençleştim resmen.
Artık gençleştik resmen.
Bu kadar mı fark eder?
Oo, gel gel içeri diyor artık diyor, olabilir diyor, restoranda sana diyor yemek yedirebiliriz diyor.
Üstümüz başımız her ne kadar çapulcu gibi olsa da.
Şu an restoranda yemek yedik, devam ediyoruz. Hey buraya bak diyor adamım diyor. Önümüze kötü şeyler çıktı, çocuklar çıktı ama bunlar bizi bırakmayacak. Lütfen bu kötü çocukları geçebilmek için para... Biz de her şeyi paraya bağlay var ya bu işte ko- canlar, kolay para kazanmak güzel bir şey değil. Alnının akıyla böyle para kazanıyorsan o güzel dostum. Şimdi kötü...
Ya bu evet de çocuklarla ne alakası var bunun?
Bu, hayır, bu işte bu çocukları dövmek için elime bir şeyler satın almam lazım ki onları... <laughs> Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır canım.
Bu, bu çocukları geçebilmek için aynen tabii ki tavşan alıp göndereceğim.
Tavşan gıt gıt mı gönderelim?
Onlarla öyle savaşacağım.
Tavşan diyorum, tavuk.
Tavuk tavuk bak bir tane tavuk fırlat, şunlara gitsinler. Alın size. İşte etkilenmediler ha. Tamam, biraz para alayım, bumerang falan alayım dostum.
Dalga geçiyor bizde bak.
Sen diyor tavuk mu gönderdin diyor dostum diyor. Biraz paraya ihtiyacım var. Lütfen onları yenebilmem lazım.
Ya bir şey diyeceğim, bunları nasıl birleştirmiyorsun ki, nereye alacaksın?
Lütfen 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 lütfen. Senin dedi paran dolu dedi, atmıyorlar para. Gitti paracıklar.
Gördün mü bak, atmadan geçiyorlar. Niye birleştirmiyorsun?
Dur birleştirelim. Önce birleştirelim dostum, ondan sonra. Paramız yok aslında bizim, şaka yaptık.
Birleştirsen böyle olmayacak. Bak geliyor, at.
Güzel güzel. Atın at atın at.
Yakışıklı abim.
Az çok demeyin, boş geçmeyin.
<laughs>
<laughs> Güzel gidiyor.
Gerçekten öyle.
Güzel gidiyor. Şunu alalım.
Atmış.
Bunlara var ya bir tane çöp kutusu fırlatırsak yeneriz diye düşünüyorum. Ha.
Ay al.
Ha kaçtı bir tanesi. Güzel. İki tane kaldılar, yenebilmemiz lazım.
Hey, seni annene diyeceğim.
İki tane kaldılar, onları da yenebilmemiz lazım. Lütfen biraz para alabilir miyiz? Lütfen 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 lütfen.
Oo, altın mı vereceksin teyze?
Teyze ne yapıyorsun? Teyze ne yapıyorsun? Reklam izlemem ama lütfen o altın parayı at gitti.
Hayır ya.
Sen de reklam izlersen veririm dedi.
İzlemezsen niye atsın?
<laughs> Lütfen lütfen biraz para.
Sen biraz önce kaçan çocuk değil miydin ya?
Şu güzel güzel. <laughs> Biraz önce kaçan çocuktan bize para atıyor.
<gasps> Üstünü değiştirmiş gel.
<laughs> Öyle mi diyorsun dostum? Güzel, biri sekiz para attı.
Şunları birleştir birleştir ya, yer kalmayınca vermiyorlar.
Sen ne yapıyorsun? Biri sekiz para attı, gördün mü? Şaka gibi dostum, sekiz para atan falan var.
Gördüm.
Biz buradan ev villa alır mıyız acaba?
Onlar birleşmiyor diye yeme. Yok artık. İşte bütün dilencilerin bak. <laughs>
<laughs> Bu mantıklar. Lütfen daha iPhone on dört Pro Max alacağım. Lütfen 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 iPhone on dört Pro Max almam lazım.
Şunları bir dövsek.
iPhone on dördü boş ver de şunları bir dövemedik.
Şunları geçmem gerekiyor. Lütfen bize para lazım. Lütfen.
Ya siz ki böyle yakışıklı abiler ablalar biraz fazla atsanıza.
<laughs> Güzel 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 yaptık ama biliyor musun?
<laughs> İyice cazgırlığına vurduk işte.
Şeye vurduk. Parayı da beğenmiyoruz artık. yirmi, yirmi dolar veriyorlar bu diyoruz olmaz.
Aynen. Artık e, e, diyorsun.
Şu an kaç para verecek? yüz yirmi güzel. Bak önce bir tane şundan atalım dostum. Sen aç sana.
Al kafana. Hadi sen de kaç.
Kaç. Kaç git. Daha kaçmıyorsan o zaman var ya sana.
Bu ortadaki çok fena ya.
Sana o zaman bumerang atarım ben sana bir tane bumerang. Bak at, e, döndü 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 döndü.
Ortadaki çok fena.
Aa, bize çarptı, hayır ya.
Biz bize çarpsın diye mi verdik o kadar parayı?
<laughs> Yaptı. O kadar para kazandık. Level almam lazım. Lütfen bana para verin. Level aldıktan sonra güzel şeyler satın alacağım. Bas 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 bas.
Ya var ya. Üf, gözlere bak ya.
Yeni level aldık dostum. Tamam böyle yapmayacağım. Aa, uçar tekme falan atabileceğim. Lütfen bunları dövebilmemiz için bizim uçar tekme atmamız lazım. Onun için de paraya ihtiyacımız var.
Ya bu sadece level almak için yaptığımız bir oyun.
<laughs>
<laughs> Lütfen ama lütfen.
Dostum seksen çok para istiyorlar ya. Ama var ya bunlar dövebilmek için lütfen. Benim çok paraya ihtiyacım var. Siz gönderin. üç az çok demeyelim, gönderelim. Abicim o altın parayı alabilir miyiz buraya lütfen?
Bak göze bak göze.
Gösteriyor ama vermiyor ya.
Sen basman lazım bak.
Güzel.
Oo, artık kağıt para veriyorlar.
Aa, teşekkürler.
Çok iyi.
Ne verirsin elinle o gelir seninle. <laughs> Artık işi ticarete döktük dostum. Güzel güzel, bunları birleştirelim.
Hmm.
Bir tane uçar tekme alabilir miyiz bunlara?
Aynen şunu ver bakalım.
Siz akıllanmayacaksınız değil mi? Ah. Hadi git, hadi git.
Tamam hadi kaç.
Tek kaldı.
Düştün artık kaç.
Tek kaldı. Şimdi dilenmeye devam.
<laughs> O kadar dövdük yerin kalmıyor.
<laughs> Yerim kalmıyor.
Birleştir yerin kalmıyor.
Birleştireceğiz yoksa para alamıyoruz dostum.
Çabuk çabuk.
Birleştir, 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 hop, birleştir, birleştir, bununla da birleştir, bununla da birleştir. Ne verirsen seninle o.
Hmm.
Ama o kadar güzel giyinmişsin. bir lira nedir ya? Biraz önce yirmi lira attılar. Bak yirmi lira atacak o. Tamam artık var ya direkt yeter bence.
Thank you.
Şuna kickbox yapacak parayı topladık. Heh.
Al.
Sen uçar tekmemin tadına bakmadın değil mi dostum?
Al sana.
Hadi bakalım çekilin yolumdan.
Aa, çok mutlu olduk.
Artık bence kimse bize para vermeyecek.
La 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 la.
Tipimiz falan da düzeldi dostum. Aa, evimize bir şeyler yapabiliyoruz.
Ne yapıyoruz?
Kendimiz ev yapıyoruz sanırım böyle.
Ama bu bizim başlangıçtaki halimiz.
Başlangıçta halimiz bir yatak alalım şuraya. Yavaş yavaş ev alacağız. Bir şey yapacağız. Yatak. Gazetelerden o da <laughs> yalnız.
Ah, aynen yaptığımız şeydi.
Şuraya bir tane yiyecek yeri, dolabı falan yapalım diyordum. Etrafı çeviriyormuş. Yatağı güçlendirelim bir tane son kalan parayla. Gazetelerde yatmayalım artık.
Ne yaptık?
Tahtalarda yatalım.
Tahta, tahta yaptık.
Tamam. Gidelim biraz para biriktirelim.
Yakacak kalmadı mı?
Ya yok yok başka yerimiz yok. Devam et dostum. Gidip biraz para biriktirmemiz lazım. Şimdiki hikaye ne?
Hmm. Araba mı yapıyoruz?
Araba mı satın alacağız? Ne olacak? Oo, araba için.
Araba için mi direkt?
Bizim arabaya ihtiyacımız var. Lütfen lütfen lütfen. <laughs> Biz böyle ev araba alırız diyorum ya sana. Lütfen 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 lütfen.
Aynen böyle. Yani teyze.
Oo, çok paraya ihtiyacımız var. Çok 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 lütfen çok para lazım.
Teyze.
Çok para. Tüm paraları bize gönderin. Lütfen lütfen lütfen. Çok para lütfen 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 lütfen.
Sen de şık şıkırtım giymişsin bir lira atıyorsun, hiç hoş değil.
<laughs> Vay yirmi lira yirmi lira gönderdiler artık var ya. Aa, güzel.
Tamam.
Direkt buraları açmayacağım ya, ben biraz biriktireyim. Daha katlayarak gideceğim paraları. Böyle katladığım zaman daha çok geliyor. Yok dostum, almayacağım.
Katlansın hep paracıklar.
Bence de dostum katlandığı zaman güzel para geliyor.
Paracıklar, paracıklar.
Lütfen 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 çok paraya ihtiyacımız var. Lütfen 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 para gönderir misiniz? Lütfen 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 lütfen. <laughs>
Ama siz de çok az atıyorsunuz ki.
Bazılar güzel atıyor. Bak bu sekiz para attı mesela dostum. iki lira nedir ya?
Bu bir.
bir lira ama. bir lira bir de ya.
Bu bir. Bu da bir.
Yazık ya. Bu da bir lira. Son sen de bir lira atıyorsun. Hop. Ne verirsen eline o gel. yirmi lira. Güzel.
Ay.
Tuttuğun altın olsun abim de. <laughs> yirmiyi birleştirince bayağı paramız olacak değil mi? iki yüz elli.
iki yüz elli.
Temiz paramız oldu. Şunları da birleştirelim.
Ay çok komik ya. Gül, bütün video boyunca güldüm resmen.
<laughs> Bunu da birleştir. Güzel. Tamam devam. Toplamaya devam. Hayır hayır toplamaya devam. Oo, bin beş yüz para geldi.
Çok iyi.
Tamam. Bir sürü para artık yapma ya. Artık para isteme bence.
Tamam.
Çok param var artık dostum.
Bence de artık yaparsın.
Bir sürü param var. Sen daha niye milletten para istiyorsun ki?
Bence de. Bu nedir? Arabayı da yaparsın, evi de yaparsın sen bu parayla.
Var ya kendimize araba, ev, bir sürü bir şey aldık. Daha insanlardan para istiyoruz.
Yaparsın.
Baksana spor arabamız var, hala para isteyeceğiz.
Bak. Hala boynumuz bükük ama. Spor arabaya biniyoruz ama.
Küçük küçük aynen küçük Emrah gibi takılıyor. Paramız var ama dediğin gibi boynumuz da bükük yani.
Boynum bükük.
Gece kulübüne gireceğim abla, param var mı? Bak gece kulübüne gidiyoruz, bizi almayacaklar, para isteyeceğiz.
Artık bu yüzsüzlük.
Bak gece kulübüne bizi almayacaklar, para isteyeceğiz dostum. <laughs>
Artık bu yaptığınız yüzsüzlük lütfen.
Bizi almadılar, lütfen bize para verin, siz eziksiniz dediler abi. Bence de dostum.
Damsız, damsız alamıyoruz.
Şey çeviriyorlar işte, para isteyenleri falan haberlerde görüyorum. Çeviriyor, üzerinden kırk beş bin lira para çıkıyor. Süper <laughs> süper diyorum. Spor salonuna bizi almıyorlar. Lütfen üç bin lira param var ama giremiyorum içeriye. Para versem olur mu abi?
Paramla alırım. Parayla girsem damsız almıyoruz diyor.
Hayır bak parayı beğenmedi.
Git buradan diyor.
<laughs> Ama şunlara bak nasıl oynuyorlar, kafa sallaya sallaya.
Ay çık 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 çık.
Gece kulübüne giremiyorum. Lütfen para verin bana.
Ama sen de gece kulübüne giremiyorum diye de para veriyorsan sana da yazıklar olsun.
<laughs> Gece kulübüne giremiyoruz diye bak para istiyoruz.
Bak ben böyle diyor. Bak ben böyle oynuyorum.
Ben de oynayabiliyorum diyor. Yok kabul etmiyor. Hayır diyor, sen diyor hala eziksin diyor.
Git buradan git. Bak ellere bak.
Almıyorlar gece kulübüne dostum. <laughs> Şu an şu an bayağı da paramız var ha, biliyor musun?
Beni almıyorlar abi.
Öyle az uz para da değil dostum bak. Takım elbise falan da gittik ama bu şekilde de istenmez para yani.
Vay smoking. Ay.
Ay ayağına bastım dostum.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim, ayağına basmak istememiştim. Ama bak bu şekilde de para istiyoruz.
Au.
sekizinci levele geçmemiz lazım.
Hala hep mi diyoruz?
Ama insanlar para atmıyor. Tezgah tüm dolu dostum, hop.
İşte dolu diyor, geçmiyor. Birleştirsene bari gelsin bir şeyler.
Birleştirelim dostum, birleştirelim ama zaten paramız var ya, limuzin, limuzinle birlikte girebilirsek. Bak nasıl gülüyor.
Bak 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 al, altın saatimize bak.
<laughs> Ya biz bu işlere böyle başlamıştık. Sen ne sandın dostum? Ha, çekil önümden.
Bak ya, gördün mü?
Peki şimdi ne için istiyoruz?
Aa, gece kulübünde kızlara para yediremiyorum abi. <laughs> Ya canlar bu oyun amacından tamamen çıktı.
İyice işi.
Yakında villa filan alır bilmiyorum.
Çığırından çık kaşlara bak hala böyle.
Kesinlikle para istemek, kolay para kazanmak, bir şeyleri basit yoldan yapmak tamamen yanlış ve güzel bir davranış değil canlar. O yüzden biz ne yapacaksak yapalım, kendimiz çalışarak, kazanarak, emeklerimizin karşılığında kazanarak yapmamız gerekiyor. Burada canlara güzel bir tavsiye olsun.
Evet.
Sizi seviyoruz güzel canlar.
Kalp kalp kalp.
Devamı gelsin istiyorsanız, bu tarz oyunları sık sık görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.